Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! Buyur Ya Rabbi. İttakullah. Allah'tan sakının. Allah'tan korkun. Daha önceki şeylerde söyledik, yine söylüyoruz arkadaşlar. Yani iman ettim diye bir insan Allah'a ben iman ettim. E tamam. İman ettim diye illa bu adamın saygısı, sevgisi, takvası vardır manası ne yapmıyor? Gelmiyor. Buna çalışacak yani. Bu da bir eğitim yani. İman birinci basamaksa İttekullah ikinci basamak. Ona da çalışacaksın. İmanın seni haramlardan alıkoyabilecek. Allah'a karşı saygın, sevgin, muhabbetin seni emirleri yapmakta lezzet aldıracak. Mesela düşünsene, evladına bir şey rica ediyorsun. O da çok zevkle yapıyor. Nasıldır? E, lezzetlidir. Mesela kızına bir şey söyledin. Bir baktın koşa koşa ne yapıyor? Koşa koşa. Bir de var ki mesela Allah muhafaza etsin. Ya şimdi mi ya filan? Bilmem ne ya filan falan. Oo. Bir bardak su getirecekti alt üstü mesela. Ya yüzünü asıyor. Bilmem ne yapıyor. Veya tembel tembel kalkıyor. Küsala var ya, küsala. E şimdi kendine dön. Şimdi Mevla Teala senden bir şey istiyor. Ne yap diyor? Sabah namazına kalk diyor. Namazlarını kıl diyor. E Rabbim böyle bir emir vermiş sana şimdi. Sen bu emri nasıl yapman lazım? Aşkla, şevkle, zevkle, muhabbetle yapacaksın ki işte o imanı sana lezzet verecek. İmanı seni emirlerden lezzet aldıracak.
Ondan sonra mesela bir örnekle daha yapacağım. Bu da önemli çünkü. Oğluna diyorsun, oğlum bak şunlara dikkat et. Şunlara dikkat et demek ona. Onun menfaatine mi, senin kendi menfaatine mi? Onun menfaatine olduğunu söylüyorsun yani. Aman bunlara dikkat et de başına ne gelmesin? Bu sıkıntılar gelmesin. E şimdi bak sen evladına merhamet ettiğin için aman diyorsun. E Mevla Teala sonsuz merhamet sahibi Allah. Aman kullarım diyor. Bak bu haramlara dikkat edin. Bunlar sizi ne yapar? Ezer, üzer, incitir, kırar, döker, perişan eder. Allah hepimizi haramlardan uzak edip emirlerden de lezzet alanlardan almayı nasip etsin inşallah. Evet, herkes bak ölçüye baktın mı? Ya. Şimdi normalde bir iş yerinde çalışan bir insanlar, bir insan bile işini seven insanlarla bile karşılaştığı zaman adam bakıyorsun ya, harbiden adam bu işi yapıyor diyorsun ya. Niye? İşini seviyor yani. Hakikaten sana güzel bir sunum yapıyor yani. Ama işini sevmeyen tipe bakıyorsun, oğlum diyorum buraya niye geldik diyorsun ya. Niye? Adamın tavırları seni rahatsız ediyor. Aslında adamla alakan yok. Tavırları seni rahatsız ediyor yani. O yüzden Rabbim dinimizi sevmeyi, vazifelerimizi lezzetle yapmayı nasip etsin. Lezzetle yapacaksın. Yoksa öyle. Ya Allah muhafaza etsin, öyle bir hale gelirsin ki bırak lezzet almayı, bırak lezzet vermeyi, insanların lezzetini çekersin ya. Yani onları yok edersin ya. Yani adamın üç kuruşluk bir lezzeti varsa seni görür, bir bakmışsın adamı kurutuyorsun ya. <laughs> Ciddi söylüyorum bak. Allah hepimizi muhafaza etsin ya. Ya, ya bırak lezzetlenmeyi bıraktık şimdi. Lezzet almayı da bıraktık. Bir de ne adamın biraz lezzeti var, onu ne yapıyorsun? Kurutma makinesi olmuşsun yani. Ya. Çok büyük tehlike yani. O da Allah'a güveni az olan insanlarda olur veya yok olanlarda. Allah'a güveni yok yani. Yani Mevla Teala kapı açmaz. Bu iş düzelmez. Ondan sonra bu iş bitti. Bu kafada olan adam bütün enerji, insanların enerjisini alır yani. Anladın mı? Sen ne yapıyorsun? Allah'tan la taqnadu min rahmetillah. Kainatta bir iş varsa düzelmemesi mümkün mü ya? Allah'tan ümit kesilir mi?
İnnehu la ye'es min rahillah illel kavmül kafir. Allah'tan ümidini ancak kafirler keserdir Mevla Teala. Sen ne konuşuyorsun? Yoksa Müslüman Allah'tan ümidini kesmez. En zor şartlarda, en olumsuz şartlarda ne olursa olsun bilir ki Rabbim bir kapı açar, açtığı kapıdan da ne yapar? Rahatlığı verir. Sen kimsin? Tabii ya. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden insan bunları düşünmeli yani. Bunlara çalışmalı. Çalışmazsan bu sefer ümitsizliğe düşersin. on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında gençler, yirmi yaşında gençler çok yorulduk ya. Ulan da oğlum daha sen neye başladın ki yoruldun ya? Neye başladın ki yoruldun? E neden? İşte ön açılmayınca, Allah tanınmayınca, peygamber tanınmayınca, Kitabullah tanınmayınca, peygamber hayatı bilinmeyince, çekilen çekilen bilinmeyince, dünyaya niçin geldiğini bilinmeyince, Allah'la o bağlantılar kurulmayınca bitti işte. yetmiş yaşında bitmişsin ha, on sekiz yaşında bitmişsin. Fark etmez. Bu bağlantıların yoksa biteceksin yani. Ama bu bağlantıları kursaydık, kurulsaydı Allah'la bağlantısı olan nasıl ümidini keser ya? Kesemeyiz. Allah ümit kesmekten hepimizi muhafaza etsin. Tabii çok tehlikeli. Ya düşünsene ya. Peygamber amcasını şehit etmiş. Sadece şehit etmekle kalmamış, azalarını parçalamış. Böyle bir insanın Mevla Teala affını vermiş ya. Affını verdi ya. Böyle insana çıkış verdi Mevla Teala ya. E sen, sana niye çıkış vermesin ya? Sana niye çıkış vermeyecek yani? Sana çıkış yolu niye vermeyecek yani? Ehli imansın. Ama Mevla'yı takdir ediyorsun. E bir de yaptığın işi gerçekten biraz adam gibi yaparsan niye ya? Allah hepimizi muhafaza etsin. Evet, ittekullah dedik. Sonra ökûnû mâ sâdıkîn. Sadıklarla beraber olun diyor Mevla Teala. Allah sadıklarla beraber olmayı hepimize ikram etsin, ihsan etsin. Ne mümkün ehli dili tasvif eyyar. Bunun fevkinde vardır bunca esrar. Vardır nice esrar. La mekan şehrinde bunca, bunca hangah var. Gel öğren, dahil ol. Hep güç nektar. Hakkı maksut bilip hakka gidelim cemali baki varsa.
Allah kendisini maksat bilenlerden olmayı yapacak sana. Bir defa maksadı ne olacak? Allah olacak. Rabbim olacak. Ve la maksude illallah. Allah'tan başka maksudum yok. Kastettiğim nedir? Ancak Allah'tır. Celle Celaluhu. Yani bu yolda insan nefsini terbiye edecek. Allah başarmayı nasip etsin. Sonra peşinden Mevla Teala'nın efalini, eserlerini, esmasını nefsini terbiye ettikten sonra, ondan sonra özellikleri, sıfatlarını, her birerlerini öğrenecek ve ondan devam edecek. Yolda hiç kalmayacak yani. Yolda hiç. مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا ضَغَى. Gözü hiçbir şeyi kaymadı ve azgınlık yapmadı diyor Mevla Teala. Yani ne demek? Hiç bir şeye takılarak Zat-ı Pak-ı Sübhane'ye kavuşmada geç kalmadı, engel olmadı yani hiçbir şey. Allah hepimizi muhafaza etsin. Yolda bir takılırsın. Ondan sonra hadi bakalım. Sen söyle, seni bekleyecek millet. Zaman israfı. Aynı imtihanları yaşayan insan vazifeni yapmayan insanlardır. Tarikat-ı aliye derslerini yapsa adam aynı imtihanları yaşaması mümkün değil. Aynı imtihanı yaşıyorsa birisi ki ders yapmıyorsun oğlum sen. Niye? Aynı yerde çapalıyor, şey yapıyorsun. Şimdi bir araba mesela tekeri bir yere ne yaptı? Takıldı. Başladı orada ne yapmaya? Patinaj yapmaya. Anladın? Bir de aynısını yapıyorsa, bir de aynısını yapıyorsa bu adam demek ki oradan ders almıyor. Aynı yerde devam. Tabii. Yoksa aynı imtihan gelmez ki adam. Adam tarikat-ı aliye dersi yapıyor. Belki imtihanı kalitelidir, yanlış anlama. Ama hiç olmazsa vazifesini yapıyor, kalitesi artıyor demektir yani. Diğer türlü adam aynı yerde bir o duvara, şimdi bir o duvara kafayı, bir o duvara vuruyor, bir o duvara vuruyor. Ya oğlum biraz vazifeni yap da kaliteni artır da imtihan dersin ya. Kaliteli imtihan güzeldir ya, hiç olmazsa en azından kaliteli bir adam olduğunu ortaya çıkartır ya. Yoksa aynı imtihanda boğuluyorsun be kardeşim. Aynı imtihanda boğuluyorsun ya. Çoluk çocuğun rahatlıkla geçmiş olduğu imtihanlarda sen burada ne yapıyorsun? Nefesin kesildi be kardeşim.
Allah başarmayı nasip etsin. Derslerimizi yapmayı hepimize ikram etsin. Yapacaksın abi, yapmazsan yanlış anlama. O zaman bileceksin ki imtihan nerede? Aynı yerde. Kafayı bir o duvara vursun, bir o duvara, bir o duvara. Yani ne gereği var be kardeş? Yap vazifeni. Hem bu duvarlardan kurtarırsın kafayı. Hem de belki imtihan olmaz demiyorum. Tabii ki insan imtihan olur. İmtihan demek Mevla Teala'nın kulunu sınaması demektir yani. Ve bakıyor kulum nasılsın bakalım. Var mısın kulum? Varım ya Rabbi. Hadi bakalım filan. Ondan sonra bir imtihan geliyor. Şak o imtihanı da güzel bir şekilde atlatıyorsun. Ha kulum aferin bak burada da başardın. Hadi bakalım. Bu demektir yani imtihan dediğin şey hoş. Başka bir yerden gelmiyor imtihan. İmtihan geldiği yer bellidir. Ha kaldıramıyorsan o zaman yine Mevla'sın. Ya Rabbi bu ağır gelir bana diyeceksin. O zaman mükafat ağır, hafif gelir, şey, hafif gelir. Hem diyorsun ki ya Rabbi bizi işte Efendi Hazretleri'nin ahlakını nasip et. E, Efendi Hazretlerimizin e, yürüyüşünü nasip et, istikameti nasip et, marifeti. Yok sonra imtihan öyle olmasın. Nasıl olsun? Bana özel olsun. Yok ya. Ayıp değil mi ya? Düşünsene, sana mükafatlar vereceğim ama e, ama peygambere verdiğim sıkıntıyı vermeyeceğim. Efendiye verdiğim sıkıntıyı vermeyeceğim. Ama size büyük mükafatlar vereceğim filan. Ya, ayıptır ya. Ayıp ya. Allah peygambere ne yapmadığını sana bana yapmaz diyor Efendi Hazretleri. Yapmasın da yani. Ne gerek var ya? Allah başarmayı nasip etsin. İyi anlamayı nasip etsin. Peki. Ne mümkün? Mümkün değil. Ehli dili, gönül ehlini tasvif, eyyar. Gönül ehline vasıflamak mümkün değil. Gönül ehli çünkü. Gönül ehli zahirle ne yapılmaz? Ölçülmez, anlaşılmaz, ifade kullanılmaz. Zahirle ifade kullanıyorsan bu gönül ehlini zaten hiç anlamamış demek. He? Bunun fevkinde vardır nice esrar. Çünkü onun üstünde nice sırlar vardır. Nice sırlar. Mevla Teala ile sırdaş olmuş. E sırdaş olunca sen şimdi o sırrı nasıl anlayacaksın? Sırrı anlamayınca bu sefer kalkıp nasıl tasvir edeceksin? Onu vasıflayacaksın? Sırdan anlamıyor ki. Hakikatten anlamıyor ki.
Düşmüşsün. Sen söyle boş işlerin peşine. Boş işlerin peşine düşmüşsün. Ondan sonra ne kadar kıl kal var, boş işler var, boş gıybetler var, boş sözler var. Hepsinin peşine düşmüşsün. E ondan sonra sır yok, marifet yok, hakikat yok. Ondan sonra bu sefer e, hakikat ehli nasıl anlayacaksın ya sen? Anlama şansın yok. La mekan şehrinde bunca hangah var. Mekansız ile lahutta, alemi lahutta nice hangahlar var. Yani Mevla Teala'nın sana bildirdiği nice makamlar, güzellikler, özellikler var. Allah hepimize ikram etsin. Gel öğren, biraz öğren, biraz öğren. Biraz kafayı bu işlere yor. Dahil ol, hep git nektar. Gel diyor bu işleri öğren de biraz diyor kederlerin gitsin, sıkıntıların gitsin. Yoksa sıkıntıların seni ne yapmaz? Gitmez ve bitmez. Allah kendisini hakkıyla takdir edip, hakkıyla kulluk edip, istenilen zikrullah eğitimini yerine getirip, bütün kederlerimizin gitmesini nasip etsin inşallah.